Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzdaki sistemimizden gelen sinyalleri göstermekle videomuza başlayacağım. Çünkü direkt görün istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın halka içine almış olduğum sinyaller sistemimizin ürettiği sinyallerdir bakın. Buradaki sinyalimiz bu şekilde bakın. Göstereyim sizlere. Dip noktaları tespit etmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar sistemimizin bakın. Burada alıyoruz tepe nokta. Bakın görmüş olduğunuz gibi sistemimizden gelen sinyaller çok çok iyi arkadaşlar ve yanılma ihtimali de o kadar düşük ki, çünkü bu al sat sisteminde sistemdeki bütün indikatörler birbirlerini teyit ediyor arkadaşlar. Sistemi kullandığınızda zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. 3 indikatör kullanıyoruz ve bu 3 indikatör de birbirlerinden iyi indikatörler arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Buradaki sinyali almışız. Yine tepe nokta, yine tepe nokta. Dipte al tepeden sat mantığıyla kullanabileceğiniz bir al sat sistemi. Testlerde çok başarılı bir sonuç verdi. %90'ın üzerinde burada başarı oranı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Tam olarak sizlere anlattığım şekilde sistemi kullanırsanız Bitcoin'de, altcoin'lerde ve Forex varlıklarda en iyi şekilde çalışıyor ve 15 dakikalıktan bir günlüğe kadar en iyi şekilde bu sistemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bütün zaman dilimlerinde çok güzel bir şekilde çalışıyor. Sistemimizin kurulumunu, kullanımını ve stop loss belirleme yöntemini sizlere göstereceğim. Ve sistemi kullandığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir testleri temizleyelim. Sistemimizin ana özelliği şudur. Şöyle bakın. En dip noktada al sinyali verir. Sonrasında bu al sinyali bir diğer indikatör tarafından teyit edilir. Ve aşağıdaki indikatörümüz de bizlere al sinyalini yine aynı şekilde teyit eder. Herhangi bir indikatörün sinyali yoksa, yani bu 3 sinyal ortak noktalarda yakın bir bölgede gelmiyorsa işleme girmiyoruz. İşleme girmememizin bizlere faydası da bu gibi hatalı sinyalleri tespit etmemiz arkadaşlar. Burada bakın buy gelmiş ancak yükseliş gelmemiş, düşüş gelmiş. Bu gibi sinyalleri tespit ederek arkadaşlar hatalı sinyallerle işleme girmiyoruz. Sadece doğru sinyallerde, yani bu yükselişlerin dip noktalarında işleme giriyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde düşüşleri de önceden tespit edebiliyoruz bu sistem sayesinde. Bu gibi düşüşleri veya bu gibi düşüşleri tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Çok çok değerli bir sistem. Mutlaka pür dikkat sistemimizi öğrenin arkadaşlar. Dinleyip öğrenmenizi sizlerden rica ediyorum. Videomuza geçmeden önce sadece bir saniyenizi alacak. Videomuzu durdurup beğeni butonuna bir kere tıklarsanız ve kanalımıza hala abone olmadıysanız, aranızda mutlaka abone olmayanlar vardır. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi sistemimizi öğrenmeye geçelim. Burada 3 farklı çok iyi indikatörümüz var. Birincisi SSL Channel indikatörü. TradingView.com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne SSL Channel yazıyoruz bakın. İlk indikatörümüz bu şekilde. İkinci indikatörümüz Super Trend indikatörü bakın. Topluluktan ulaşabilirsiniz. Çok da hacimli bir indikatör. Üçüncü indikatörümüz ise HAB boşluk RS'yi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu indikatöre ulaşmak için şu şekilde gösterelim. Direkt olarak buradan kafa karışıklığını gidermek adına bu şekilde yazabilirsiniz. Normalde Harsi'de yazılıyor ancak oradan karıştırılabiliyor. Bu şekilde yazmanız daha uygun olur. HABRS yazdıktan sonra indikatörlerimizin ayarlarını hemen geçmeden önce Telegram grubuma ücretsiz katılmak isterseniz açıklama kısmından bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Forex varlıklarda ve kripto varlıklarda otomatik al-sat sinyalleri üretiyoruz ve hedef noktamız da belli. Nasıl işlem yaparsınız hepsini de grubun içerisinde sizlere anlatıyorum. Yaptığımız en büyük hizmet arkadaşlar, geliştirdiğim en iyi indikatörün vermiş olduğu al sat sinyallerini gruba yansıtıyorum. Gruba girdiğinizde zaten geçmişte gelen sinyalleri görebilirsiniz. Bakın yeşil tikliler hedefe gelen sinyaller arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Şöyle dilediğiniz kadar bakabilirsiniz. Hedefe gelen sinyaller, yani buradaki her tik bir başarılı işlem arkadaşlar. Buradaki grubumuza mutlaka erişim sağlayın. Şu anlık ücretsiz, yakında ücretli olabilir. Bu grubun sinyallerinden ücretsiz faydalanmak isterseniz açıklama kısmından buradaki gruba ücretsiz katılım videosuna erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi videomuza dönelim arkadaşlar. SSL Channel indikatörümüzün ayarlarına geldik. 1'e 10 olarak güncelleyeceğiz. Stilde de ayarlarımız aynı şekilde kalacak ve tamama bastık. Süper Trend indikatörümüzün ayarlarına geldiğimizde ise 10'a 1.6 olarak güncelliyoruz. 1.6 olmasının sebebi düşüş trendlerinin son noktalarını yakaladığı bölümde bizi işleme sokmasını istememiz. Stil bölümünde ise arkadaşlar ayarlar orijinal şeklinde kalabilir. Dilerseniz değiştirebilirsiniz ayarları. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela sadece buy ve sell'i açık bırakmak isterseniz buy ve sell'i de açık bırakabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar görünürlükte orijinal şeklinde kalacak ve tamama bastık. Bir diğer indikatörümüzün ayarları da arkadaşlar bakın buradan geldik ayarlara. 11, 13, 15, 17 olarak kalacak ayarlarımız. Buradaki indikatör çok güzel bir indikatör arkadaşlar bu arada. Çok beğeneceğinizden eminim. Stil bölümünde ise buradaki seviyeyi 90, alttaki seviyeyi de 25 olarak güncelleyeceğiz. Buradaki ayar stratejinin en önemli ayarlarından bir tanesi. Görünürlükte orijinal şeklinde kalacak ve tamama bastık arkadaşlar. Sistemimiz şu anda hazır. Bakın görmüş olduğunuz gibi genel olarak dip noktalarda buy sinyalleri üretir, tepe noktalarda sell sinyalleri üretir ve bunu otomatik şekilde yapar. Buradan bunu yaptıktan sonra Heikin Ashi mum grafiklerine grafiklerimizi geçiriyoruz arkadaşlar. Normal mum grafiklerinde de kullanabilirsiniz ancak Heikin Ashi'de daha iyi bir şekilde çalıştığının altını çizmek isterim. Bu şekilde bakın hani üstün körü bile kontrol ettiğimizde buy ve sell sinyallerinin bile tek başına doğru noktalarda sinyal vermiş olduğunu görüyoruz burada. Ancak tabii ki de sistemimizden bu şekilde sinyal almıyoruz. Çok daha önemli püf noktalarımız var. Bu üç indikatörde en önemli indikatörlerden bir tanesi zaten burada SSL Channel indikatörü. Tek tek göstereceğim. Şimdi SSL Channel indikatörümüzün ayarlarını zaten yapmıştık. Nasıl kullanıldığı bölümümüze geçelim. SSL Channel indikatörümüzde yeşil çizgi alttaysa, kırmızı çizgi üstteyse ve genel olarak mum renkleri kırmızıda devam ediyorsa olumsuz bir trendde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar.
Ve yeşil kırmızıyı yukarı doğru kesip mum kapattığında ve yavaş yavaş yeşil mumlar bu şekilde oluştuğunda da bir yükseliş sinyali alıyoruz arkadaşlar. Ve bu yükseliş sinyalinin öncesinde bu şekilde doji mumlar varsa Heikin Ashi mumlarında, yani altında ve üzerinde fitil olan ince gövdeli rengi fark etmeksizin Heikin Ashi mumları varsa tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi veya burada görmüş olduğunuz gibi veya burada görmüş olduğunuz gibi doji mumlarda varsa ek teyitler alıyoruz burada. Yani buradaki indikatörümüzün al sinyali nedir? Düşüş trendinin sonunda oluşan kesişimdir arkadaşlar bakın. Kesişimi zaten burada görebilirsiniz. Buradaki sinyal bizim için bir al sinyali oluyor. Süper trend indikatörümüzden gelecek olan al sinyalimiz ise buradaki mumumuzun altında bir buy sinyalimizin yanmasıdır arkadaşlar. Bu şekilde bir yükseliş sinyalini dip noktada tespit ediyoruz. Şimdi gelelim en önemli teyit indikatörümüze. Buradaki sinyallerimizin öncesinde burada 25 seviyesinin altına inen mumları görüyorsak, yani tam olarak buradaki gibi, bu bizim için bir teyit veriyor. Ancak mutlaka mumların buradaki 25 seviyesinin altına inmiş olması gerekiyor. Yaklaşması bizim için geçerli bir sinyal değil. Mutlaka altına inmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim için çok çok önemli. Bu şekilde bir sinyal tespit ettiğimizde yükseliş sinyali alıyoruz arkadaşlar ve stop loss noktamızı trend başlangıcına koyuyoruz. Yani buradaki yükselişin en dip noktasına koyuyoruz. Burası bizim için stop loss noktamız oluyor. Giriş noktamız tam olarak burası oluyor. Bunu yeşil olarak güncelleyelim. Sonrasında fiyatlar yukarı yönlü gittikçe stop loss noktamızı yükseltiyoruz arkadaşlar. Fiyatlar yukarı yönlü gittikçe stop loss noktamızı yükseltiyoruz. Sonrasında tekrar fiyatlar yukarı yönlü gittikçe stop loss'umuzu yükseltiyoruz ve sonrasında fiyatlar aşağı yönlü hareket ederse işlemimiz burada kapanıyor ve aradaki karı realize etmiş oluyoruz. Yani burada çıkış için stop loss yükseltme tekniğimizi uygulayacağız arkadaşlar. Bu şekilde yükseliş sinyallerini tespit edebiliyoruz. Yine başka bir sinyalimizden bahsedelim. İlk olarak buradaki bakın sinyalimizi görmüşüz. Mumların burada 25 seviyesinin altına inmiş olduğunu görüyoruz sizlerle birlikte. Peki sonrasında ne oluyor? Bakın istediğimiz şekilde bir kesişim gerçekleşiyor buradan. SSL Channel indikatörümüzde kırmızı üstteydi, yeşil alttaydı. Artık yeşil bakın üste geçti. Burada bir kesişimle. Şöyle bakın kesişimi de buradan görebilirsiniz. Ve bunun sonrasında gelen süper trend al sinyali bizlere yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Ve giriş noktamız tam olarak buradaki nokta oluyor. Stop loss noktamız neresi oluyor? Tam olarak buradaki nokta oluyor arkadaşlar. Bu şekilde stop loss'umuzu da belirledik ve yükseliş sinyalimizi tespit etmiş olduk arkadaşlar dip noktada ve sonrasında büyük bir yükselişi dip noktada tespit etmiş olduğumuzu görüyoruz sizlerle birlikte. Bu şekilde bu üç indikatörden tek bir yükseliş sinyali alıp en dipte al sinyallerinizi tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu öyle bir sistem ki bütün zaman dilimlerinde çalışıyor. Günlükte mesela size bir örnek vereyim. Kolay kolay buradaki indikatör aşağıya zaten gelmiyor. Geldiğinde büyük bir sinyal vardır bizim için. Büyük bir yükseliş sinyalinin yakın zamana geleceğini söyler. Şimdi burada al sinyalimizi aldık. Sonrasında kesişim geldi bakın burada ilk indikatörümüzden. Ardından hemen işleme giriyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Süper trend indikatörümüzden sinyal bekleyeceğiz. Burada süper trend çok çok önemli çünkü düşüşün bittiği noktada bizleri işleme sokuyor. Ve tam olarak buradaki noktada işleme girdik arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi dip bir noktada işleme girdik ve bu şekilde Büyük bir yükselişin dip noktasını tespit ettik. Yani resmen bir boğa sezonunu tespit etmiş olduk ve %45'lik bir yükselişi tespit etmiş olduk burada. Yani burada uzun vadeli işlemlerde de bizlere yardımcı olduğunu görüyoruz buradaki sinyallerin. Sistem Forex varlıklarda çalışır mı? Hem de nasıl çalışır arkadaşlar? Hem de nasıl çalışır? Forex varlıklarda bakın görmüş olduğunuz gibi dipleri inanılmaz bir şekilde saptadığını görebilirsiniz burada. Gelen sinyallerin sonrasındaki yükselişlere bakabilirsiniz. Bakın bu şekilde. En büyük yükselişleri tespit ettiğini zaten görebilirsiniz burada. Buradan gelmiş mesela. Şurada gelmiş bir tane. Sonra bakın şurada gelmiş. Fitille aşağısına sarkmış. Bunları kabul edebiliriz. Yani Forex varlıklarda arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir performansı var. Ne yapmış mesela, burada bir örnek verelim. Sinyalimiz gelmiş. Sinyalimiz gelmiş. Buy'ı bekledik. Buy sinyali bu arada çok önemli bir püf noktasından bahsedeyim. Buy sinyali oluşur oluşmaz işleme girmiyoruz. Buy sinyali oluştuktan sonra bekliyoruz. Mum kapandıktan sonra bir önceki mumun altında buy sinyali varsa işleme giriyoruz. Yani her zaman mum kapanışı bekliyoruz arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Bakın yine bir yükseliş. Bu şekilde bakın. Fitil değse de bu arada kabul ediyoruz. Fitil değse de. Şöyle bakalım. Yine bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bu sinyali gördüğünüzde, bu sinyali görmeniz demek direkt olarak mesela buradaki sinyalimize bakalım. %75'lik bir yükseliş sinyali arkadaşlar. 75'e kadar gidiyor mu? Şöyle bakayım. %74.92'lik bir yükseliş mesela. Burada bir sinyal gördüğünüzde, yani şunu anlıyoruz. Uzun vadeli zaman dilimlerinde burada bir sinyal gördüğünüzde resmen bir boğa sezonunu veya ayı sezonunu tespit edebildiğini göreceksiniz arkadaşlar. Mesela Forex varlıklarda saatlik grafiklerde çalışır mı? Evet çalışır. Bakın görmüş olduğunuz gibi sinyal, kesişim, buy ve yükseliş trendi. Bu kadar basit ve net arkadaşlar. Aynı şekilde bakın sinyal, buy, kesişim ve yükseliş trendi. Sinyal, buy, kesişim ve yükseliş trendi. Sinyal, kesişim, buy ve yükseliş trendi. Sinyal, kesişim, buy ve yükseliş trendi. Ufak çaplı olsa da. Bu şekilde arkadaşlar bütün varlıklarda bu sistemi kullanabiliyorsunuz. Yani bunun kesinlikle değerini anlayın arkadaşlar. Bu sistem çok çok değerli. Örnek mesela düşüşleri de buradaki sistemimiz sayesinde tespit edebiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde yapıyorsunuz. Üstte bakın 90 seviyesinin üzerine çıktığında buradaki mumlarımız ilk sinyalimizi alıyoruz. Sonrasında yeşilin kırmızıyı yukarıdan aşağı kesmesi, yani kırmızının yukarı geçmesi bizler için ikinci sinyal oluyor. Bir sonraki gelen sell sinyalimiz bakın ne kadar önemli değil mi? Eğer sell sinyalimiz olmasaydı burada hatalı bir işleme girecektik. Ama burada sell sinyalini beklediğimiz için ne yapıyoruz? Büyük bir düşüş trendini en tepe noktada saptamış oluyoruz arkadaşlar. Short işlemlere girmek isteyen arkadaşlarımız için stop loss noktamız da burada arkadaşlar en üst fitilin geldiği yer. Yani fiyatların düşüşe başlamadan önceki en yüksek seviyesi, en yüksek pivot noktası.
Bu şekilde arkadaşlar bütün varlıklarda düşüş ve yükselişleri tespit edebiliyorsunuz. Çok çok değerli bir sistem. Peki bu sistem scalping bir strateji olarak çalışabilir mi? Evet, çalışır arkadaşlar. 1 dakikalık grafiklerde bu sistemi kullanabilir ve büyük yükselişleri tespit edebilirsiniz. Ancak benim önerim 15 dakikalık ve üzerindeki zaman dilimlerinde kullanmanızdır. Zaten buradaki bakın bunları kapattığınızda süper trend indikatörünün tek başına bile çok güzel bir şekilde çalışmış olduğunu görürüz ve hiçbir yükselişi kaçırmamış olduğunu görürüz arkadaşlar. Bunun üzerine bu iki indikatörü de eklediğimizde buyurun siz karar verin ne kadar başarılı olduğunu zaten görebilirsiniz. İndikatörler öyle noktalarda sinyal veriyor ki birbirlerinin hatalı sinyallerini eliyor arkadaşlar. Burada hatalı sinyalleri en çok eleyen indikatör ise süper trend indikatörümüz. Diğer indikatörlerin hatalı sinyallerini neredeyse hiçe indiriyor arkadaşlar. Bu şekilde en dip ve en tepe noktaları saptayabiliyorsunuz. Şimdi burada bu sistemimizden şöyle geçirelim 1 saatlik veya 4 saatlik grafiklere geçirelim, onu da göstermedik. Bu sistemimizden sinyalleri diyelim ki çoğaltmak istediniz. Hemen geldiniz arkadaşlar buradan HABRSI indikatörümüze aşağı kaydırdınız. Buradaki 90'ı 80 olarak güncelleyip düşüş sinyallerini arttırabilirsiniz. Bu birincisi, düşüş sinyallerini bu şekilde arttırabilirsiniz. Bunu da 30 olarak güncellerseniz yükseliş sinyallerini arttırabilirsiniz. Yani al sinyalleri 30 seviyesinin altına geldiğinde bizim için al sinyali üretir olarak koşulu değiştirebilirsiniz. Ancak buradaki 25 ayarı çok çok önemli. Bakın bu çok önemli arkadaşlar, 25 ayarı. Kesinlikle bunun üzerinde zaten test ettiğinizi anlayacaksınız. Ben uzun bir süre test ettim. 25 çok güvenli. Bunu 80 olarak değiştirebilirsiniz. Ancak 25 ayarı çok çok iyidir. Tamam'a bastık. Bu şekilde yani ayarlar üzerinde oynayabilirsiniz. Bunu Süper Trend indikatörünü 2 olarak da güncellerseniz yine sinyalleri biraz daha geç alırsınız ancak sistemi biraz daha güvenli hale çevirirsiniz. SSL Channel'da ayarlarımız aynı şekilde. SSL Channel'da bir değişiklik yapmıyoruz. Bununla birlikte arkadaşlar trend belirlemede de bu sistemi çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Bakın dersiniz ki Heikin Ashi mumları genel olarak yeşildeyse, SSL Channel yeşil üstte kırmızı alttaysa ve en son buy gelmişse ve buradaki mum çubukları da genel olarak yeşildeyse bir yükseliş trendinde olduğumuzu anlayabiliriz dersiniz. Veya tersi şekilde bakın kırmızı üstte yeşil alttaysa, Heikin Ashi'de de genel olarak renk kırmızıysa ve buradaki renkler de genel olarak kırmızıysa ve en son sell geldiyse bir düşüş trendinde olduğumuzu anlayabiliriz arkadaşlar. Trend belirlemede de bu sistemi çok güzel bir şekilde, çok güçlü bir şekilde kullanabilirsiniz. Örnek mesela göstereyim. Yani şöyle bir yükselişi bu sistem en dipte saptıyor arkadaşlar. %300'lük bir yükseliş arkadaşlar. %300. %300'lük bir sinyal veren sistem arkadaşlar. Bakın en dip noktada. Yine saptamış. Zaten özellikle şu aşağıdaki indikatör arkadaşlar tek başına bile gerçekten inanılmaz bir indikatördür. Al, sat, al, burası da al, burası al, burası da al. Bu bir sat sinyali, burası bir sat sinyali, burası bir sat sinyali, burası bir sat sinyali. Yani çok sistematik çalışıyor arkadaşlar. Fitilin bu arada altına sarkması ne demek? Şuradaki fitil var ya. Aşağısına indiğinde de bu da bizim için bir yükseliş sinyali oluyor. Yani illa gövde altında olmak zorunda değil. Bu da bizim için bir yükseliş sinyalidir arkadaşlar veya düşüş sinyalidir, üstüne çıkması da bu şekilde. En dipte al sinyalleri, en tepede düşüş sinyallerini üretmek için biçilmiş kaftan kesinlikle çok işinize yarayacak bir al sat sistemi. Çok büyük bir yükseliş oldu, kaçırdım diyebileceğiniz hiçbir sinyal yok arkadaşlar. Bakın Hepsini tespit ediyor ve kusursuz şekilde tespit ediyor. Hani bu şekilde uzun uzun da gösterebilirim. Ve bütün varlıklarda çalışıyor arkadaşlar. En önemli özelliği zaten bu. Bütün varlıklarda çalışıyor. Son verdiği sinyal mesela bakalım. Al sinyali bakın burada vermiş. Neden? Sinyal, kesişim, buy, yükseliş. Şöyle bakalım. Sinyal, kesişim, sell. Şöyle bir bakın düşüş olmuş olduğunu görüyoruz. Bir düşüş trendinin başlatılmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sinyalleri saptayabiliyorsunuz. Bakın yine aynı şekilde buy, sinyal, kesişim zaten gelmiş olmalı. Şöyle bakın. Kesişim de gelmiş. Bu şekilde bir yükseliş. Şimdi buradaki videomuzun sonuna gelecek olursak buradaki SSL Channel indikatörümüz çok güzel trend belirliyor, evet. Ancak SSL Channel indikatörümüz çıkıp bu SSL Channel indikatörümüz yerine şu indikatör gelebilir diyecek arkadaşlarımız varsa yorumlarda bekliyorum. Çok çok önemli bu. Çünkü SSL Channel bazı noktalarda gereksiz gibi geliyor olabilir. Ancak bazen testlerde şunu gördüm. Buy sinyali geldiğinde buradaki noktalarda buy sinyali geliyor ve SSL Channel sayesinde bu buy sinyalinin hatalı olduğu bize bildiriliyor. Bu indikatör sayesinde. Ancak buna gerek yok. Şu indikatör daha iyi olabilir derseniz fikirleriniz her zaman bizim için çok önemli. Trade ile ilk defa tanışıyor olsanız da 10 yıldır traderlık yapıyor olsanız da hepinizin teker teker fikirleri bizler için çok önemli. Şu indikatörü ekleyebiliriz diye hemen söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Her zaman fikirlerinizi önemsiyoruz. Üzerinde her zaman çalışırız arkadaşlar. Sizlerin fikirlerinin üzerinde yorumlar kısmında bekliyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten önemli bir sistem. İndikatörler tek tek de bu arada çok değerli. Üzerlerine çalışalım. Mutlaka değerlendirelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir ve kazancınızı arttırır. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca ana gelir kaynağım olan VIP stratejimi kullanmak ve birebir işlem aldığım sinyallerimi paylaştığım özel Telegram grubuma ücretsiz katılmak için hemen açıklamaya göz atın.